ERGENE'DEN rekor katılım, oy pusulaları yetişmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilan ettiği Cumhurbaşkanı adayı önseçimi 23 Mart'ta gerçekleşti. Birçok ilçede yoğun katılım gözlemlenirken, Ergene'de de yüksek bir katılım vardı. CHP Ergene İlçe Başkanı Ramadan Duran, beklediklerinden fazla bir katılım olduğunu vurgulayarak oy pusulalarının yetişmediğini söyledi.
Yoğun bir katılım var. Üyelerimizden de yoğun bir katılım var ama destek sandıklarımıza kat ve kat daha fazla katılımlar var. Vatandaşlarımız gerçekten destek sandığına gelip iradelerini Cumhurbaşkanı adayımıza, geleceğin Cumhurbaşkanına sahip çıkıyorlar. Yapılan haksızlığı, hukuksuzluğu sandığa gelerek destek olarak destek sandıklarında oylarını kullanıyorlar. Son 4 gündür sabah üye yapımına başlıyoruz. 2 kişi. Akşamın geç saatlerine kadar üye girişlerimizi yapıyoruz. 22'sine kadar, dün akşam saat 17'ye kadar böyleydi. Ama bitti mi üye müracaatları? Bitmedi. Bugün destek sandığına oy kullanmaya gelen vatandaşlarımız da oyunu kullandıktan sonra diyor ki ben üye de olmak istiyorum partiye diyor. Ve bunların içinde birçok kişi diğer siyasi partilere üye olan kişiler. Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, özellikle bunlar. Bunların üyeleri anında E-Devlet'ten istifa edip bizlere üyelik müracaatında bulunuyorlar. Ciddi bir üye artışımız da var, üye müracaatlarımız da var.